Anonsta da duyduğum kadarıyla defalarca başvurdunuz.
Bu başvurumla birlikte 106. başvuruyu tamamlamış bulunmaktayız. Evet.
Kaç?
106.
Hepsi yaparsın aşkım için mi?
Evet. <laughs> Evet. Sadece başvurudan ziyade pervasız yapım ve tüm Instagram hesaplarına sürekli mesaj attım. Muhakkak bir gün artık yeter bir çağıralım bunları der diye. Sürekli mesaj onlar hariç.
O sapık siz misiniz?
<laughs> Evet. <laughs>
<laughs> Evet. Evet.
Helal olsun be. Azminiz için çok teşekkür ediyorum.
Evet.
Biz teşekkür ederiz İlker Bey.
İyi ki yapmışsınız, iyi ki geldiniz. Teşekkür ederim.
Teşekkür ederim. Sağ olun.
Biz teşekkür ederiz.
Mülakata Konya'dan mı?
Evet, Konya.
Mersin'de oturduğunuz halde.
Evet. Çünkü Mersin'de
Biz burada anons ettik, Konya'dayız dedik.
Bir de Mersin ilçesinde oturuyoruz İlker Bey.
Kalktınız Konya'ya mı gittiniz?
Evet.
Sizden tırsıyorum.
Bence de. <laughs>
Hay Allah. Fehmiye Hanım.
Evet.
Nasıl tanıştınız?
Şimdi bundan 3 yıl önce ben evde oturduğum sırada en yakın arkadaşımdan biri yanıma geliyor. Oturmaya normal gelir zaten kaç yıllık arkadaşım. İşte konuşurken, sohbet ederken bir fotoğraf gösteriyor. Eşimin fotoğrafını. Diyor ben bu diyor çocukla diyor bir arkadaş ortamına denk geldim. Çok iyi bir çocuk, dört dörtlük işte tam bir de konuşunca senin istediğin kriterlere uygun bir insan diyor. Ben de ya öyledir
Kim gönderiyor onları?
Senin kriterlerin var o dönem.
ama diyorum. Evet. <laughs> Evet.
Nedir mesela o kriterler?
Yani hani böyle biraz saygılı, sessiz, sinirli olmayan böyle.
Aynen öyle. <laughs>
Tabii tam tersi çıktı da.
Ağzında dili var mı yok mu belli olmayan.
<laughs>
Onlar reklamlardı galiba ya.
Evet. Ondan sonra ya dedim hani ben dedim düşünmüyorum dedim. Şimdilik gerek yok dedim.
Ama kriterlerine uygun niye düşünmüyorsun?
Ya işte o an istemiyorum yani çünkü daha yaşım erken dedim, düşünmedim, gerek yok dedim. Bir de tam kendisiyle görüşmeyince arada birileri gerek yok dedim. Öyle kapandı gitti. Zaten arkadaşım da üstelemedi. Bundan yaklaşık olarak 35-40 gün, 1,5-2 ay arası bir süre geçti. Ondan sonra tekrar benim kuzenim var. Kuzenim geldi. Dedi ki Fehmiye ne yapıyorsun iyi filan, arkadaş ortamında işte konuşuyoruz böyle. Ya dedi biri var dedi kuzenim. Biri var dedi. İşte dedi çok iyi bir çocuk dedi. Nasıl olur senin de boyu boyuna uygun, postu posuna uygun vesaire. Bir gösterdi eşimin fotoğrafı.
<laughs>
Yine şimdi ben
Ay dur bak tüyler diken diken. Ay bir okutup üfletelim kendimize. Evet.
de dedim ki Allah Allah dedim. Yani dedim bunu dedim daha önceden de bir arkadaşım da göstermişti ama dedim.
Ona gönderdim.
Niye böyle dedim. Hani ben böyle bir şey olacağını düşünmüyorum hani.
Eşime gönderdim.
Çünkü bir şey olsa vesaire sosyal medya hesaplarından eklenir ya da direkt söylenir. Böyle gerek yok. Aa ne kadar tevafuk bir şey dedim. Böyle tesadüf olmaz. Yok dedim düşünmüyorum dedim. Hani yani o zaman da keyfim yerindeydi bekarken kız arkadaşlarıma. O yüzden düşünmüyorum dedim. Neyse tamam.
Ya ne güzel anlattı.
<laughs> Ondan
Keyfim yerindeydi bekarken. Kız sonra nasıl başımı belaya soktum.
işte Gene yaklaşık olarak 35-40 gün geçti.
Evet.
Bu sefer bizim bir komşumuz var, aşağı taraftaki komşumuz.
O da mı gösterdi?
Bize geldi. Ondan sonra dedi ya o da gene aynısını söyledi. Eşimi gösterdi. Ama ben dedim <laughs> ya ben dedim <laughs> ne oluyor dedim, böyle bir şey olamaz dedim.
Ay bismillahirrahmanirrahim.
Yani kesin bir şey arıyorum içinde ama bir şey de arayacak bir şey yok. Yani hepsi ikişer arayla ardı ardına değil. Sosyal medya hesaplarında ekleyen yok. Hani bir şey de yok. En son dedim bir kişi daha dedim gelip söylerse dedim ben dedim bu çocukla tanışacağım.
Daha ne arıyorsun Fehmi?
<laughs> Hayır.
Bundan daha ötesi ana haberde çıkıp Fatih Portakal'ın bunu söylemesi ya.
Ama işte ondan sonra dördüncü kişi de bizim bir tane akrabamız vardı. O geldi söyledi. O da söyledi. Ya dedim bu kadar yok. Sonra tanışacağım. Tamam dedim. Tanıştırdı bizi. Kendisi aradı. Bir görüşün. Bana da onun fotoğrafını göndermiş. O da tamam bir görüşelim dedi eşim. Neyse biz görüştük eşimle. İşte oturuyoruz. Nasılsın, iyi? İşte şöyle. İşte beni sana önerdiler. Ay inanmazsın ama dedim. Dördüncü önerildi. Bu önerdi, bu önerdi. Ya olabilir tabii bu tür şeyler falan dedi eşim de. Nikah yaptık. Nikah yaptığımız günü 5 dakika sonra falan eşim dedi ki bunların hepsi bir oyundu. Ben hepsini ayarladım. Eşim beni meğerse ilk 3 yıl önce sahada koşu yaparken görmüş beni. O da arkadaşlarıylaymış. Ben çok hızlı koşarım, atletizme hazırlanıyordum. O zaman demiş ki bu çok hızlı demiş.
Hikaye gerçekten bir Norveç filmi gibi. Bir Kuzey Avrupa sanat filmi gibi.
<laughs> Eşim demiş çok hızlı koşuyor bu demiş. Tam yani eşim de hızlıdır. Hiç yavaş insanı sevmez. Asla her işin hızlı olacak. Bu çok hızlı de. <laughs>
Ali sen son zamanlarda gördüğüm en büyük kunduzsun. Peki kıskanç mısın?
Evet.
Hem de çok.
Biz Ali ile karavan kampına gidebilir miyiz?
Şimdi bu konuda çok tartışıyor. O ben giderim diyor, ben gidemezsin dedim. Hala da aynı fikirdeyim yani.
Çok hızlı gideceğiz. Pıt gidip geleceğiz hemen. Koştura koştura.
İlker Bey sen bana bak, biz gideriz, rahat ol.
Hızlı olursa olabilir.
3 günlüğüne, 4 günlüğüne efendime söyleyeyim.
Gideriz, takılırız.
Mersin'in yaylası,
Sertavul Yaylası'na gideriz, takılırız.
Sertavul yaylasına. Allah! Erkek erkeğe telefon çekmiyor.
Izgara yakarız, mangal yakarız, ızgara yaparız, uf.
Tamam çekmiyor zaten, sıkıntı yok, gidebilir. Çünkü ki orada kimse de yok. Yani sıkıntı olmaz. Karlı kışlı bir yer. Zaten biz oradan geldik gelirken kayarak geldik. Siz de kayarak hızlıca gidip gelirsiniz.
İlker Bey gideriz, rahat olun siz.
En pis huyu.
Yani çok uyuyor ya. Vallahi. Yani eşim normal akşam yatıyor. Diğer akşam bir daha kalkıyor. Yani öyle.
Diğer akşam.
Ne yapalım abi, sen akşama kadar yatılır mı ya?
Maşallah ya.
Biz ona uyku demiyoruz. Biz ona bir uyuma nöbeti diyoruz ya.
Tabii biraz işinden dolayı da o şey var ama çok uyuyor.
İnşallah siz kazanırsınız.
İnşallah.
Ben sizi tutuyorum.
Teşekkürler.
Nasıl tanıştınız?
Nasıl tanıştık? Şimdi <laughs> biz aynı yerde çalışmaya başladık ama ben senelerdir aynı yerde çalışıyordum. O sene dedim ki ben sıkıldım, artık gelmeyeceğim. Bir spor kompleksinde belediyenin. Eşim başladı, diğer arkadaşlarım başladı. Sonra kız arkadaşım geldi, dedi ki bak Elif, bu sene dışarıdan da başka çocuklar gelmeye başladı. Ortam daha güzel, bak sen de gel. Kaçır çocuklar.
Dışarıdan başka çocuklar gelmeye başladı.
Ama o ben değilmişim işte, o ayrı.
Ortam daha güzel.
Güzel. Ama tabii Kadir'i katmıyor çocuklara o. Daha yakışıklılar var demek istediği, Kadir değilmiş.
Aklını alırım adamın. Hiç affetmem.
Kadir yakışıklı değil mi?
Benim için dünyadaki en yakışıklı erkek.
Benim için de öyle.
Gönül gözüyle bakınca öyle abi. Anca gönül gözü.
Bizi böyle bitirdiler İlker Bey.
Ve ben 10-15 gün sonra işe başladım. Yani onlar başladıktan daha sonra başladım. Herkesle tanıştım. İşte arkadaşlarım bak bunlar iyi çocuklar, bunlar yakışıklı falan dedi. Hepsiyle tanıştım. Kadir yok ortada. Biz bir voleybol oynuyoruz spor salonunun önünde. Birisi geldi böyle arabayla. Arabadan indik, gözünde güneş gözlü. Bir paça aşağıda, bir paça yukarıda. Böyle artist bir tip.
Değişik bir tarz. Bana yakışır mı acaba?
Aynen öyle. Sonra servis geldi, bizi çalışacağımız yerlere bırakacak. Servise bindim, böyle dışarı bakıyorum. Merhaba dedi, biz tanışmamıştık, ben Kadir yaptım.
Ya ortalık görümce kaynıyor yemin ediyorum. Oo, ne diyecek adam?
Ben de Elif Tuğba dedim, döndüm direkt yani. O an anlamış benimle evleneceğini.
Tabii canım, ben direkt olayı bitirdim, aldım yani plakayı.
Yani söylediğine göre o an anlamış.
Nasıl Elif Tuğba dediysen.
Nasıl bilmiyorum artık, elektriği vermişim orada. Sonra beni sosyal medyadan ekledi. Ay dedi, fotoğraflarda ne kadar çirkinsin. İlk seni burada görsem dönüp selam vermezdim sana dedi. Ben...
Şu dengesiz paçaya bak sen.
Abi strateji değil, fotoğraflarla kendi çok farklı.
Aynen öyle. Ben tabii de onu bozuyorum direkt. Yani hiç geri vites yapmıyorum. Direkt böyle neysem oyum. Sonra bana dedi ki ben dedi annemle teyzemi bir yere bırakacağım. Telefon numaram bu. Bana mesaj at dedi, çıktı. Numara falan istemek yok. Benim numaram bu. Bana mesaj at.
Benim sistem bu.
Ben de dedim ki bu yani manyak mıdır nedir bu dedim yani hiç yazmayacağım yani dedim.
Ve
Sonra akşam oldu, sıkıldım. <laughs>
<laughs> ya kadınlar bu hali hiç kabul etmiyorlar ya.
Hayır şimdi ben ondan hoşlanmadım ama hani peşimden de koşsun istiyorum. Hani ya hoşumuza gidiyor sonuçta birinin bizi beğenmesi ve peşimizden koşması ama sevmek zorunda değiliz biz onları yani.
Çünkü
Onlar koşsun sonra biz...
peki kimdi o Allah Allah diyen sevgili? Gerçekten hislerime tercüman oldu yani. Akşam oldu.
Ben yazdım, merhaba ben Elif Tuğba dedim. Niye bu kadar geç mesaj attın ya dedi. Sanki hemen yazmak zorundayım. Yani niye direkt beni bir böyle fırçaladı. Pardon ya dedim, yani ben sana yazmak zorunda değilim dedim.
Abi bizde lütfen, lütfen bizde böyle lütfen yani rica ediyorum.
Hani yok dedi, ben sana yazdıysam, ben seni eklediysem sen o mesajı atacaksın dedi direkt.
Hayırdır yani, hayırdır.
Direkt.
Ya hayırdır.
Ben tabii böyle dedim bu ne ya, yani hiç şimdikiler kadar yani tanıştığım ya da bana böyle yazmaya çalışan insanlar gibi değil hiç.
Mecbur atacak abi.
Hep böyle bir net duvar önümde.
Ya mümkün değil ya. Eğilme, büzülme yok bizde.
Ama hiç hoşlantı vesaire hiçbir şey yok bende. Hatta kız arkadaşım dedi ki bak Kadir'le konuşuyorsunuz, bir şeyler olur mu?
Akşam olmuş, canın sıkılmış, yazmışsın, halen daha hoşlantı yok.
Yok ben dedim ki hani arkadaşım olur.
Sırf peşinden koşsun istiyorsun, ebeleyeceksin yani.
Yani <laughs> neyse zamanla tabii bu bana yürüyor işte yazıyor falan.
Halbuki koşmuyor bile hala.
Konuşuyoruz yani. Yok koşmadı hiç, konuşuyoruz.
Numarayı almışım daha ne yapacağım ya?
Sonra baktım bu farklı bir çocuk yani. Ön yargılarımı yıktı benim.
Numarayı almışım abi bitmiş daha ne yapacağım yani?
Dedi ki hani böyle hep iş ortamı olmaz. Hani birlikte gidelim mi bir şeyler içelim. Tamam dedim. Yine tabii ilk birbirimizi gördüğümüz kıyafetler ve ilk çıkmaya başladığımız kıyafetleri hiç unutmuyoruz.
Tamam dedi hemen.
Çünkü oranın kıyafeti belli. Hani o açıdan şanslıyız. Dedi ki gel bir şeyler içelim sonra da işe geçeriz. Tamam dedim. Geldi beni evden aldı. Gittik kafeye böyle karşılıklı oturduk. Tam beni gelecek kalsın dedi böyle garsona. Ben böyle, bize dedi 2 tane Türk kahvesi getir dedi. Yarın bir gün dedi yüzüme bakmazsa belki kahvenin hatırına bir yerlerde selam verir bana dedi.
Lan çok iyiymiş ha. Buradan erkeklere çok iyi taktik.
Kördüğümü attım.
Ben pardon ya falan oldum böyle. Neyse kahvelerimizi içtik. Ben hiç hani gözünün içine bakmıyorum adamın. Hani etrafla ilgileniyorum. Ya etrafta ne var dedi. Şu an ilgilenmen gereken benim. Gözlerimin içine bak dedi bana. Ben tamam dedim. Hani o günden sonra bende de böyle yavaş yavaş bir kıpırtılar falan olmaya başladı.
Kıpırtı olmayacaksa zaten onunla çıkmazdın ki.
Deme, deme.
Yani.
Kıpırtı olsun diye çıkar.
Ay işte o kıpırdattı işte yani. <laughs>
O zaten serviste kıpırdatmış.
Aynen o baştan kıpır kıpır başladı zaten.
O paçayla kıpırdatmış o zaten. Ne paçaymış arkadaş. Kıskanç olmasın Elif.
Kıskanç gibi gözükmeyen kıskançlardanım.
Ya nereye kıskanç değil, kıskanç ya.
Yani kıskanç değilim diyordum ama böyle hani neredeydi şimdi geldi mi şurada mı kaldı deyince hani GPS'ten yerine bakabiliyorum.
GPS'ten yerine bakıyorsun. Eşine çip mi taktın?
Şimdi telefon uygulamaları olduğu için haritadan nerede, şu an ne yapıyor çok böyle takıldığım zaman bakarım.
Peki nerede olduğunun önemi var mı?
Tabii yani ona göre
Ya ne yaptım?
Zaten...
belki
Ne yaptığım önemli.
<laughs> Ya onu karıştırma Kadir. <laughs> Yani ona sorsan zaten söyler, GPS'e bakmana gerek var mı?
Bitti ya. Ah.
hani araç kullanırken telefonu arayıp da böyle trafikte şey yapmayayım diyorum.
Araç kullanırken de nerede olduğunu öğrenmeyi ver.
İşte gitti mi kaldı mı aklım kalıyor. <laughs> Hep değil zaten. Ay, çok nadir.
Ve kıskanç değilim diyor.
Ya kazık kadar adam affedersin. Yani başının çaresine bakar. Allah muhafaza bir aksilik olduğunda da arar.
Yani geldi anlat. <laughs>
Biz Kadir'le kampa gidebilir miyiz?
Ya sizle gitmesi daha sıkıntı sanki. Tek gitse daha iyi. Şimdi siz bir şey söyleyeceğim. Şimdi siz tanınan birisiniz. Sizi görüp fotoğraf çektirmeye gelecekler. İlker Bey, İlker Bey falan olacak.
Ben bunu kullanırım.
Bu da zaten az laf yapıyor. Böyle şey olur.
Çok mantıklı.
Tek gitse daha az dikkat çekmez mi?
Fantaziye bak. İlker Bey, İlker Bey, Kadir.
Ha ha. Gidelim abi.
Gelin İlker Bey'le fotoğraf çektiriyoruz. Allah'ım Kadir diye birisi varmış burada.
Ama tekken o kadar dikkat çekmez. Siz şimdi dikkat çekersiniz.
Ben kamp...
Bir de nerede kamp?
Daha sormadan sen karar verdin zaten.
Kimle?
Dağ başı ya, Allah'ın dağı.
Ha, gidin.
Kampa niye gidilir? Kafa dinlemeye gidilir.
Tatil kampı mı, dağ kampı mı?
Kimse kimse olmayacak. Nereye gidelim kampa Kadir?
Abicim nereye istersen gideriz. Gittiğimiz yerin bir önemi yok.
Ne diyor?
Her türlü kaynatırız. Her türlü eğleniriz. Canımız ne istiyorsa yaparız her türlü. Yerin bir önemi yok yani.
Ben sizi gitmez.
Sağ olsun vallahi çok delikanlı. Diyor ki her türlü gezeriz, her türlü eğleniriz, her türlü canımız ne istiyorsa yaparız dedi.
Yaparız.
Helal olsun.
Bitti. Aynen. Bitti ha hiç. Bitti abi bu kadar ya.
Bir de buranın dönüşü var.
Dönüşü aynı yoldan geri döneceğiz. Ne demek dönüşü var?
İşte nasıl döneceğimiz buraya bağlı.
Arabayla.
İnşallah. Yani inanıyorum.
Pardon.
<laughs>
Başarılar diliyorum.
Teşekkür ederim. Bizi tutuyor musunuz?
Efendim?
Bizi tutuyor musunuz?
Bilmiyorum, daha karar vermedim. Bugün öyle bir havamda değilim yani. Elbette sizi tutuyorum. İnşallah siz kazanırsınız, ben sizi tutuyorum.
İnşallah. Teşekkür ederim.
Yaparsın aşkım. Aslansın kaplansın yaparsın aşkım.